Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Metro Exodus 5. bölümle karşınızdayız. En son gitarı almıştık. Tabii ayıcıyı alamadık Natasha'nın istediği. Ne yapmamız gerekiyordu? Bir bakalım. Tüccarların teknesini ele geçirip köprüye sızmış. Aa. Ya pompalının mermisi zombiler için çok gerekli.
Fuck, how did you get out then?
Ne oldu, gördün mü?
Well, that bitch went into hiding. Well, I'm just gonna have to dig him up now.
Babanın ağzına tüküreyim seni. Biz dedik zombilerle onlar çatışsın. Zombilerle de zombi yok lan piyasada. Ne diyorsunuz lan siz? Bak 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 bak, etrafımı sarıyor. Oo. Zırhlı mı lan bu? Eyvah, zombiler geliyor. Zombi geliyor, zombi. Oğlum bu niye böyle ya? Hı. Aynen aynen aynen. Zombilerle çatışın bakayım. Oha. O ne lan? Oğlum zombiler geliyor, siz bana atıyorsunuz lan. Mutantlar geldi. Arkanda arkanda. Sen onu öldür diye bekliyorum ben. Nerede lan? Buradaki bir aga vardı ya. Sensin piç. Pezevenge bak. Al ulan. Teslim oldun ama ölürsün.
Enough. I give up, man. Like, really.
Anam. Pardon, ben seni öldü zannettim ya lan. Yerde yatayım sandım. Kusura bakmayın beyefendi. <laughs> Niye böyle? Koyun koyuna yatmışsınız bak zombiyle. Yukarıda bir şey var mı? Bomba attım adam. Orada bir adam vardı. Öldü mü acaba o? Bomba yatınca. Evet, ölmüş. Şimdi nereye gideceğim bir bakayım. Şu karşıya, tren yolundan. Tekneyi ele geçir. Tekne nerede? Hı, burada. Ay babanın ağzına tüküreyim seni. Şuraya gir hemen. Bu suya girene kadar. İyi. Burada da yatak var. Bir ev daha keşfettik. Bu ne oğlum? Bu camdan şey yatıyor ya. Burası güvenli değil. Tekneye bineceğiz. Gideceğiz. Yo, yan görevi yapmadan gidiyoruz sanki ama. Buna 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 çarpacak. Yalnız burası çok tehlikeli bir noktaya benziyor. Zaten bu kadar mermi artışı yapmalarının sebebi de olabilir. Milleti hep basmışlar lan. Hı? Oğlum bu nasıl? Buraya girmeyecek miydik yoksa? Ay anam babam. Burada kesin yaratıklar var. Adamın ayakları kafama çarpıyor. Ne oluyor lan? Aa, tepede. Orada da var.
Ay, işler gittikçe çirkinleşiyor. Hadi bakalım. Lan. Oo, o büyük yaratıktan burada. Burası daha çok mutasyon olmuştur burada yaratıklara. Buraya bak. Anam. Ne oldu lan? Ay babanın ağzına tüküreyim. Görmüyorum. Ya oğlum anam. Nereden geliyorsunuz lan? Ay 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 ay. Ha, ısındı. Isındı. Ya çok çabuk ısınıyor ya silah. Öyle olmaması lazım. Ah. Adamın verdiği anahtar. Yasaklı malzemeler burada demişti. Ne oluyor lan? Ne bu, gece görüşü mü? Oo. Bundan çıkalım şu anlık. Bura o kadar da karanlık değil. Mezar dolu yalnız burası. Evet, bebek mezarı. Bu hani oğlum yasaklı malzemeler hepsi buradaydı. Geldik ya. Manyak mısın lan? Artyum manyak mısın sen? Geldik biz buraya. Nasıl? Ne saçma iş lan? Ben şey yaptıydım ya. Mermiyi çoğalttık. Ya Allah'ım ya Rabbim, 2 saattir tur atıyorum. Hiç görmedim de bu kolu ya. 2 saattir tur atıyorum. 2 saat.
Bak bak bak. Babanın ağzına tüküreyim. Bu ne lan? Anam. Nereye gideceğiz lan? O ne lan? Senin Allah belanı vermesin. Çıldırdı ya bu. Aha. Ey, yiyecek lan beni. Çık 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 çık. Bak başka zaman çıkamıyorsun. Göt tutuşunca nasıl çıktın oradan?
Artyom! Artyom, come in! Your signal is fading away.
Ne oldu lan?
Shitload of iron and concrete there at the terminal, and it's shielding your signal. Come in, Artyom! Can you hear me?
Artyom, come in! Come in!
Eyvah. Yani tam kafaya vurmam lazım herhalde. Yani oy oy. Riskli işler. Ula. Ne oldu? Aynı yere mi geldik lan? Bu ne lan? Of of. Oğlum buraya nereden geldik bir tane parça bir şey almak için ya? Ne işimiz var bizim burada?
The radio signal is not good. Come in! Damn it, over!
Vermiyorum ulan cevap mevap.
Still not receiving. I can't contact you.
Şuradan bir ineyim bakayım aşağı. Arıyoruz işte bir şeyler. Ne aradığımızı da bilsek. Anam. Anam. Ananı avradını senin. Bak hala.
Geldik bir tane şey alalım diye. O ne lan? Kaç yukarı. Burası tehlikeli. Bura kırılır zaten belli tipten. Hızlı. Ananı avradını. Hızlıyı gördün mü? Kaç Enes. Kaç Enes. Bura tehlikeli Enes. Kaç Enes. Bu ne lan? Buradan bir şey çıktı mı? Yukarı geliyor. Vallahi şey de iyicene kudurdu ha. Arkamdan biri taş atıyor ama. Oğlum peşimde ne kadar var bunun? Ananı avradını. Çık şuradan. Ya oğlum hiçbir yerde mermi kalmadı ya. Öldüm. Senin Allah belanı vermesin. Yürü Enes, yürü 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 yürü.
Aferin aferin. Bana yol aç.
Artyom, are you still alive? Come in, Artyom. Artyom!
Ya dur be, ne artyum artyum artyum.
Artyom, are you okay? Respond!
Bizim götümüzde yumurta pişiyor burada. Bunlar artyum artyum tutturmuşlar. Oğlum her yerde mezar var lan. Millet ölmüş lan. Şu şeye bakmadan yapmak istemiyorum. Aa tamam. Şimdi yapabilirim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Neler olacak bir bakalım. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Hala buradayım yani. Aa tren. Treni ne yapacağım? Nereye götüreceğim lan ben bu treni? Tren burada mıymış oğlum? Manyak mısınız lan siz? Bas bakayım çalışacak mı? Önümüz kapalı. Geri mi gideceğiz? Ulan geriye de bakmadık. Ne var geride? Git bakayım. Demek ki ileri gideceğiz. İyi de önümüz. Nasıl olacak şimdi? Ha bu kapıyı mı açacağım? Açalım. Oğlum bu döner mi lan? <laughs> Kapıya bak kendi kalkıyor. Bu döner mi yoksa? Of.
Arkadaşlar Metro Exodus 5. bölümün de sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Bir başka bölümde bu treni bizim arızalı trenin olduğu noktaya götürmeye çalışacağız. Hop, bağlantı kurduk.
Are you alright? Thank goodness you're alive.
Geri niye gidiyorum ben onu anlamadım. Neyse geri gidelim.
Finally online. Chris said you'd been cut off by the terminal. But we couldn't contact you for so long.
Yalnız yaratık dolu etraf.
Artyom.
Aynen karşıdalar. Trende bir şey olmaz herhalde.
Artyom wasn't exactly slacking off out there.
Tembellik etmiyoruz ya. Ne cenderelerle uğraştık biz. Bak. Ne oldu lan, suya mı girdik biz?
I can hear its engines. Yeah, great job. You should get to the depot now. Watch your step, though. Artyom, there's a few shady characters over there. Actually, a whole bunch.
Yanıyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz.